Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir oyun oynayacağız. Adı PUBG Mobile diye bir oyun oynayacağız. Çok ciddi konuştum size. Lan ne alaka? Neyse arkadaşlar, şimdi ben buradan ödüllerimi alayım bir güzel. Bakalım kardeşler ne yapıyormuş burada ödül. Al dedim. Bakayım. Aha. Ya bu ne kardeşim? 60 tane açtım, bunu veriyormuş. Benim hesabım eski bir hesap arkadaşlar. Buzul Krallık dedik. Böyle bir şey verdi. Aha, çok da değerli. Zaten çok değerli değil arkadaşlar. Hemen şey yapmaya başladım ben. Çok da değeri yok. Evet, şimdi burayı inceledim ben. Burada ooo çok iyi la. Direkt başlangıçta bunu vermesi çok iyi bir şey. Arkadaşlar burada evet bunun ne? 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 Evet, bunlar para ödemeyeceğim tabii ki de. Para bu oyunda önemli. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun, kapatıp gelin. Ailem evde tabii ki. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz ya abimin hesabı bu çok eskiden bir abonesi vardı. Ama birisi abone olmuş abime bir anda. Şimdi baktım arkadaşlar. Burada bir şey yok ya. Bunu geçelim bence ya. Şimdi buradan baktım mı bir şeyimiz yok burada da. Onu geçelim. Hadi geçelim. Böyle oyunu geçtikten sonra haber veririm, tamam mı? Arkadaşlar geldik tabii ki de. Evet, bana öğretim yapıyor. Ben bu oyuna hiç girmiyordum. Evet, şimdi başladık. Arkadaşlar 2.5 saniye olmuş. Evet, burada bir sürü oyuncu var. Ben bu oyunu oynarım arkadaşlar. Bu oyunu oynamayı seviyorum. Yaşıma vesaire soramam. Yaşım neden 12, tamam bunun bilin gitsin neden ama nereli olduğumu söyleyemem. Çünkü bilmiyorum, söylemek istemiyorum. Yakında yüzümü gösterdikten sonra nereli olduğumu söylerim. Şimdi şuraların yakınlarına atlayalım, şuralara. Ay! Ne yaptın ya? Ha, ben buraya atlayacaktım lan zaten. Yavaşça şuraya doğru gidelim. Şurada bir el oynadım önceden, bir kontrol ettim buraları. Güzeldi buralar tabii ki de. Şuraya gideceğiz. Şurada bir root alanı var. Evet, bu adam niye arkamdan geliyor? Benim yatladığım eve atlayacak. Atladım eve. Evet. At almaya gittim. Oo bro bak daha yüklenmiyor. Tabletin markası Lenovo. Tabii ki de düşük birazcık. Girdi. Şurada arkadaşım. Sıkıntı. Kardeşim biraz internet kötü bende şu an. Dur. Beni korur.
Oğlum bir sessiz ol lan. Oğlum ben M200. Bence ben burada toz olup kaçayım nerede? Kar 98. Ay Kar 98'e çok boş bir silah şu anlık. Kapıyı açalım. Etrafı gözlüyorum. Evet, etraf bomboş. Süzülme diyor. Hulk daha güçlü. Süzülelim. Hayır hayır ya. Yanlış atladım.
Please recall me.
Aga ya.
There's an ambush. Play it safe.
Ya. Ne oldu? Lan?
Don't give up. Your
Ya bu ne abicim ya? Sizin yaratacağınız bölgeye bak ha. Ha, ben burayı karıştırmışım.
Please recall me.
Arkadaşlar bence çıkalım ya. Ben çıkınca haber veririm ana menü, diğer menü, tamam. Ve yine ben arkadaşlar az önce ölmüştük. Ben de haritayı bilmiyorum. Şimdi benim öldüğüme bakmayın. Yani demeyin bana bot oyuncu.
I got 5 eliminations just now.
Çünkü arkadaşlar ben de haritayı bilmiyorum da. İlk defa harita oynuyorum. Bu haritayı ilk defa oynuyorum. Şimdi ben Miss Time'a atlayacağım. Burada da Miss Time anca az bir şey. Aslında kötü oynuyorum Miss Time'da da.
Galatasaray iki maçtır abi. Direkt kaybı oynayacak bu sefer. Evet, oynamıyorsa bu yüzden
Atlatma. Ha tamam. Hemen atlayalım. Atlıyoruz arkadaşlar. Bunlar nereye gidiyor? Ha, bizimkiler şeye gidiyor. Şuraya gidiyor. Ben şuraya atlayayım Miss Time'ı. Bak hep Miss Time oynadım. Buraya atlıyorum. Evet, bizimkiler de Miss Time. Gelme yanıma. Bak bağırttırıyorlar ha. Ben böyle benim arkadaşım birilerinin yardıma gelmesini nefret ediyorum. Böyle bir gıcıklığım var arkadaşlar. Geldim böyle gelme yanıma deyip bağırıyorum ara sıra. Tabanca çıktı tabii ki de. Tabanca kardeş bizi unutmaya... Tabii tabanca kardeş bizi unutmadı. Evet, bir tane daha tabanca. Hayır abi ya. Aa, pompalı, tamam. Pom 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 pom. Abi bu nasıl bir internet? Ha. Yok, bu ölmüş bir pompalı. Hocam daha şimdi aldı silah. Sen şaka mısın? O biraz sıkıntılı pompalı. Pum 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 sıkıntılı. Adamlara gözükmeden kaçmamız lazım. Adamlar gelmedi ya. Adamlar yeni gelen buz yerine atlıyorlar ya, birbirini yiyorlar orada tabii ki de. Birisi girmiş. Oğlum bari iki bir şey bıraksan lan. Filistin. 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 Anı. Pardon arkadaşlar, ağzım bozuldu. Oğlum benim mermim yok. Ha tamam.
Awesome.
Çok iyi değerlendirmem lazım mermimi. Oo, ben dedim buraya kimse atlamaz, atlamış.
Let's fight together.
Oğlum bütün herkes buraya atlamış. Dur.
Please recall me.
Kardeşim dur, başlayacağım. Şimdi polis ve kombine var ya.
Got it.
Oo, çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Thank you.
Çok tehlikeli. Oo, baya tehlikeli. Bana burada tek atarlar ha.
It is showtime.
Hadi geride bir ilerle yaşayalım. Burada da saldırı yapıyorlar birbirine. Birbirini iki yerde de yiyorlar. Burada çoğunlukla oluyor neden? Burada oradaki Mister'deki adamlar hep buraya gelip arkadaşını kaldırıp direkt Mister'e geri diyor. Şimdi abi git Allah'ını seviyorsan. Aa, bot değil bu. Lan. Tamam. Onu. Ya korktum ya. Adam neredeyse bot numarası yapmıyormuş. Ya gerçekten botmuş. Tamam, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar internetin böyle yavaş olduğuna bakmayın. Yarın bugün. Yarın değil de yarından sonra internetin çok çektiğini, güzel çektiğini göreceksiniz. Ya burada almıyorum. Lootlayalım arkadaşım. M16'yı çekelim şimdilik. Oha! Tam otomatik modu da çıktı. Tamam, çok iyi, çok iyi. M16'yı artık oto kullanabiliriz. Çok iyi. Şimdi kim ölmüşse onu bir çağıralım.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Kardeşimizi çağıralım. Evet, 2 numara teşekkür etti. 2 numara, evet 2 numara niye teşekkür? Ben Türkçe diye anlayamadım. Türkçem yok arkadaşlar. Şey yaptım. Sınavlardan kaç aldınız? Ben sadece valla bizim hoca biraz değişik Türkçe açıkladı sadece. Türkçeden 67 aldık tabii ki de. Allah'a şükür de bugün de kaldık yani. 6. sınıfa gidiyorum. 6. sınıflara buradan Allah rahmet eylesin. 6. sınıflar 6 arkadaşlar. 6. sınıflar kimlerse hemen yorumlara kendileri belirtsin. Ben de oraya ispatlayayım. Hangi sınıftansanız onu hemen yazın. Ben de size sabitlerim. Hemen devam edelim oyunumuza. Kar 98 alınır. Abi şu anlık QBS'e bayılırım ben. QBS ustası gibi bir şeyim ben arkadaşlar. Ben AK'yi bırakmak zorundayım.
Buradan hemen çıkmam lazım. Aa. Alan burada daralmaya başlıyor. Çünkü burada ağırlık. Aa bak alan geliyor arkadan. Alan ben Suri.
Watch out.
Alan ben Suri.
Help.
Ama benim orayı bayıldı.
Watch out. Watch out.
Karam kardeşim tamam. Hani kardeşim ben niye göremiyorum? Çıksa.
Help.
Sıkıştık arada. Bundan kaçalım hemen.
Please recall me.
Ya başlarım place ve kombine. Geride kaldı vallahi kardeşim.
Please recall me. Got it.
<gasps> Ay yerimi belli ettim.
Awesome.
Aferin dedim ha. Yok lan ben Filistinliydim. Ve alan içine girdik. Sağlığım ne kadar gidiyor bilmiyorum.
I'm recalling a teammate.
Çok iyi sağlığımı bak yandan görüyorum ben.
Thanks.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ben tam görmedim. Görüyorum biraz. Oo bizimki öldü gibi. Palestin öldü arkadaşlar. Buradan saldırıyorlar mı lan?
Marked a location.
Evet, o evin orada diyor. Hani kardeşim ben niye göremiyorum? Rüzgar kardeşim nerede?
Help.
Dur dur.
Help. Help.
Evin içine, evin içine. Baba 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 baba. Ben Suri.
Help.
Oğlum burası çok tehlikeli lan.
Help.
Buradan kaçayım.
Help. Help. Help.
Koştum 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 koştum. Ay!
Awesome.
Hayır abi ya. Aa. Yamyamım ya. Aa, saplarız. Ama ya Filistin öldü kardeşim. Filistin Allah rahmet eylesin. Şu an Filistin adam bana seviyordur. Ben çok iyi bir tanırım. Milleti iyi tanırım. Aa bak bunu aldım bile. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Benim bir kelimem vardır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hani Sabri Alkış yok mu? Çok iyi diyor ya. Ben de daha hızlısı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya bir sus lan makine. Koymuş makineyi buraya adam. Ha canım isteyecek şimdi vuracağım gibi. Etrafımı kontrol edeyim. Oo burası biraz tehlikelidir ha. Üçlüye olduğuna bakmayın. Buraya çok kişi atlıyor. Adam mı geldi? Video bitene kadar vaktimiz var. Ben kaç kişi kaldığını bilmiyorum. Ben Mid Time'dan çıktım. Geziyorum. 7 kişi var şu an. Bizim takımımızda 4 kişi kaldı. Çok iyi ilerliyoruz. Evet, ben %100 öleceğim gibi çok açıktayım şu an. Direkt demeyelim öleceğim diye. Çünkü oynayışıma bağlı her şey. Şu an bütün her şey oynayışıma bağlı. Hocam ben işaretlememişim. Tamam. Kim işaretlemiş? Marketimiz var. Market. Evet. Burada adam var. Ciddiyim size adam var. Çık lan adam. Oo. Allah. Kardeşim bu bir YouTuber olabilir. Çünkü normal bir PUBG oyuncusu tabii ki de 8 AVM'yi unutmaz. Ama YouTuber'lar hani bazı YouTuber'lar görmüşsün mesela Kozmik Karınca. Adam diyor ki sonlarda. Ya artık sonlara gelmişiz. Ben niye bunu alıyorum ki? Gerek yok kardeşim. Sonlara gelmişiz. Oyun bitecek diyorlar. Almıyorlar.
Watch out. Watch out.
Kardeşim ya. Bir yerde bu. Aha orada. Açık lan bir daha. 4x. 4x. Uy.
Awesome.
Yer misin kardeşim?
Thanks.
Eyvallah kardeşim. O birisi var dibe burada da yine. Motosikleti adam sandım ya.
Burada bir tane bot vardı. Burada bir takım var gibi arkadaşlar. Ben hemen oraya gidip temizlemeye çalışayım arkadaşlar. Ve kazandık.
Awesome.
Ve arkadaşlar çok iyi oynadım. İyi oynadıysam, oyun oynadıysam 1 yazın.
We're the best.
Kötü oynadıysam 0. Yani işte idare eder diyorsanız 2 yazın.
We are
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Gidiyorum. Bay bay.